Bu videomuzda document.write ve document.writeln fonksiyonlarını göreceğiz. İkisi de ekrana yazı yazdırıyor. Fakat ufak bir farkları var, onu görelim önce. Öncelikle document.write'ı bir test edelim. Document.write fonksiyonu direkt olarak ekrana yazı yazdırır. Document.write yazıyorum. Document.write şeklinde ve parantezler arasına tırnak atıyorum. Bu tırnakların içinde ekrana yazdırmak istediğim şeyi yazıyorum. Şimdi bir deneyelim. Gördüğümüz üzere çalışıyor. Fakat ikinciyi eklersek yanına nasıl bir sorunla karşılaşacağız onu görelim. Bakın dip dibe yazdı. Aralarında boşluk yok. Ben eğer boşluk bırakmak istiyorsam aralarında ne yapmam gerekiyor? Şunu yapmam lazım. Write yerine writeln kullanacağım. Neden ilkinde kullandım? Çünkü writeln kullanırsak ilkini yazar ve yanına boşluk atar. Hemen görelim. Bakın aralarında artık bir boşluk var. Bu şekilde. Yani ben buraya writeln yazdığım an ilkini yazdı ve bir de boşluk attı bir satır. Bu kadar. Write ve writeln'in farkı. Peki ben ikinciyi bir alt satıra yazmak istersem ne yapabilirim? Bunun için HTML etiketlerinden yararlanabiliriz. Dikkat ederseniz zaten bizim yazdırdığımız mesajlar direkt olarak body'nin içine yazılıyor. Ve böyle bir durumda ben JavaScript ile tırnaklar arasında HTML etiketleri kullanabilirim demektir bu. Neyi kullanabilirim? Mesela BR etiketini kullanabilirim. BR etiketi ne yapıyordu? İnternetten bakabilirsiniz. Bir satır aşağıya indirir HTML'de. Benim document write ile yazdığım veya writeln ile yazdığım herhangi bir mesaj direkt olarak body'nin içine gidiyorsa ben buraya etiketleri de yazabilirim. Yani sadece BR değil, HTML ile kullanılan etiketleri de yazabilirsiniz. Document write ile direkt olarak çalışacaktır. Yani ben BR'yi burada kullanabilirim. Bir alt satıra indirmek için gördüğümüz üzere bakın. Bir alt satıra indi. Bu şekilde JavaScript'te kullanılan temel fonksiyonları ve temel teknikleri başta gösteriyorum. Örneğin bu BR'nin kullanımını gösteriyorum. İlerleyen videolarda daha farklı şeyler yapacağız. Döngüleri göreceğiz, değişkenleri, dizileri, listeleri hepsini göreceğiz. Ve bu durumda bunları kullanacağız gördüğümüz yerlerde. Bunları kullanacağımız için önceden bunları gösteriyorum. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.